Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videoya başlamadan önce sizlere ufak bir duyurum var. Şu an normalde canlı yayındayım. Videonun tam altında bir link var. Siz de canlı yayına katılarak çekilişlere katılabilirsiniz. Bugün abi ne yapıyoruz? Bugün oyundan kaldırılan bir şey var. Bildiğiniz gibi biletli etkinlikler bu son etkinlikle beraber abi komple sonlanıyor. Eğer biletiniz varsa, ki benim şu an 5 tane var çünkü yeni mod geldiğinde bana 5 tane verdi. Bunu abi kullanın ve markete bize Supercell son etkinlik diye vedalaşmak için, tamam mı? Bize 10 tane bilet vermiş. Bunu abi mutlaka almayı unutmayın. Kullanmayı unutmayın. Bak var ya, bu görüntüyü görmeyeli çok oldu. Çünkü Şubat sonu muydu ne? Şubat sonunda Mart'ta yayınlanan Brawl Talk'la söylemişlerdi ki biletli etkinlikleri sonlandırıyoruz diye. Bu görüntü abi yani yeni Brawl Stars'ta artık olmayacak. Yani yıllar sonra bu videoyu seyrettiğinizde lan şunlar da mı vardı diyeceksiniz. Ve önceden de abi biletli etkinliklerin süresi vardı. Önceden diye söylediğim oyun beta'dan çıkmadan hemen önceydi. Tabii ki böyle sinema bileti böyle satın alırsın ya, bir süresi vardır. Süresi vardı ve bunları abi süresinde kullanmak zorundaydık. Sonradan bu süresi kaldırıldı ve en son itibariyle de biletli etkinlikler abi sonlanıyor. Ayın 9'unda Brawl Talk var, zaten dün videoda söylemiştim. Brawl Talk'ta bakalım neler duyacağız. Sonrasında abi yine bakın markette bedava bir sandığım var benim. Önceden Brawl Stars'ta, yani şu an çünkü videoda şeyi söylüyorum. Yani bu oyunda önceden yayınlanan ve silinen şeylerden bahsediyorum şu an. Önceden abi markette reklam izleme diye bir şey vardı. Mesela bir videoyu izliyordunuz ve size bedavadan sandık veriyordu. Bakın şu an sandığı açıyorum ben. Zaten bana altından başka bir alt vermiyor. Yani bu çünkü. Önceden abi reklam izliyordunuz. Sonra sandık açıyordunuz. Yani normalde bunu Supercell'den beklemezsin. Göre çoğunlukla yani pek bilinmeyen oyun firmaları yapıyordu bunu. Fakat bunu abi Supercell'den görmek beni şaşırtmıştı zamanında. Zaten abi sonrasında oyun normale yayınlandığında bunu abi komple kaldırdılar. Ve abi şunu söylemek istiyorum. Oyunda boss fight'ta bug vardı. Bir önceki değil. Yani 29 Nisan'da bu bug'lar fixlendi. Biletsiz girme muhabbeti de fixlendi abi. Komple kaldırıldı. Fakat abi hala bakın hala bug'lar var. Ben abi söylemeyeceğim şu an, fakat sizler forumlardan şuradan buradan bulabilirsiniz. Shelly'de miydi ne bir bug var galiba. Shelly'nin süperle falan sıkıştırabiliyorsunuz galiba. Fakat ben nasıl yapıldığını bilmiyorum ve maça girmiyor niyeyse. Sanırım kimse kalmadı artık. Yani bileti olmayan kimse kalmadı galiba. Heh, evet. Nihayetinde buldu.
Neresi kötü lan bağlantım benim? Sapasağlam bağlantım var. Böyle bir şey yok. Bağlanacak mısın? Ha, bağlanmışız ve ölmüşüm ben direkt. Neyse aga, mühim değil. Bu bug'lar abi fixlendi. Reklam seyretmeyi zaten söyledim. Ve abi bildiğiniz şekilde oyunda jeton katlayıcı diye bir muhabbet var, tamam mı? Önceden abi coin katlayıcı vardı. Altınlarınızı katlayabiliyordunuz. Hani şey düşünün. Bazen böyle yapıyorlar ya, altın yağmuru şeklinde etkinlikler. Sen abi şöyle bir gel. Bir test edeceğim onu çünkü. Olmuyor mu? Öldüm zaten ben. Köşeye sıkıştırılabiliyor falan diye söylediler. Ben birkaç videoda seyrettim. Olmuyormuş meğer. Bu abi söylediğim şekilde son boss fight'lardan bir tanesi. Bende şu an 15 jeton vardı. 15 bilet vardı. 14 tane var şu an. Ve tekrardan söyleyeyim abi, önceden oyunda coin katlayıcı vardı. Altınlarınızı katlayabiliyordunuz bu şekilde. Ve şimdiki gibi hani normalde markette şu an jeton katlayıcı var. 50 gem karşılığında satılıyor. Ve süresiz, bende 7000 tane 8000 tane falan var. Sonrasında abi ne vardı? Joystick'te gideceğiniz noktayı seçebiliyordunuz abi. Hani şeyde var ya, League of Legends'ta falan böyle mouse'da falan bir noktayı seçiyorsunuz, tamam mı? Siz sonrasında abi kendinizi yormadan karakter varacağı yere kendi varıyordu. Önceden abi bu tarz bir muhabbet vardı. İlk Brawl Stars videomu falan da seyredebilirsiniz. Ve seçtiğiniz bir noktaya abi savaşçı varıyordu. Fakat bu da yine oyun beta'dan çıkınca abi kaldırılan şeylerden bir tanesi. Sonrasında abi Life Leech diye bir oyun modu, yani önceki Cadılar Bayramı'nda yayınlanan bir mod vardı arkadaşlar. Böyle canınızı durduk yere kaybediyordunuz. Bu tarz bir mod vardı ve çok seviliyordu. Ama abi sonrasında böyle çok uzun sürmedi. Kendisi de yine kaldırıldı. Yani oyundasınız diyelim, Showdown'dasınız. Bu özellikle böyle çalıda pusan, çalıda böyle yatmayı seven Shelly Bull tarzı savaşçıların sevmeyeceği bir moddu. Sürekli böyle birine vurmak zorundaydınız. Birine böyle vurduğunuz zaman sizin canınız yükseliyordu. Vurmadığınız zamansa işte 50'dir 100'dür şeklinde can kaybediyordunuz. Zaten bir çalıya pustuğunuzu farz ediyorum. Bulsunuz ve sürekli yata yata maçı kaybediyordunuz. Şunu da abi yine birkaç ay falan bir sürdü mod. Sonrasında abi kaldırdılar. Kırmızı bir damla şeklinde bir logosu vardı. Oyun beta'dayken arkadaşlar, oyun beta sürümündeyken şöyle bir şey vardı. Jesse'yi seçmek istiyorum da. Nerede benim Tanuki? Tanuki. Oyun abi beta'dayken mesela şu an savaşçı yükseltmesi yok bende. Çünkü hepsi maksimum seviye. Önceden abi yükseltmeyi böyle savaşçının canını, normal saldırısını ve süper saldırısını ayrı ayrı yükseltiyordunuz. Bu da bayağı yüksek bir maliyetti. Oyunda bayağı bir karışıklık yaşanıyordu yani. Yine seviye 10'lu sanırım. Maksimum seviye ama mesela savaşçı abi düşün. Atağı seviye 5. Süper saldırısı seviye 3. Kendisindeki abi can seviye 10.
Şimdiki sistem abi bence çok daha şeffaf ve rahat bir sistem. Oyun beta'dayken bu tarz bir şey abi planladılar fakat abi tutmadı. Bu abi son boss fight'ımız. Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Şubat diyorum. Mayıs ayında ne yayınlanacak merak içerisindeyim. Eskiden abi savaşçıların ki Showdown'da şimdi de var. 300 kupa ve üstünde abi savaşçılar nickname'leri çıkmıyordu. Çünkü abi nickname'i falan gördüğünde millet takımlaşıyordu. Soru işaretleri falan vardı. Hani yanında zaten fotoğrafı var. 3 tane soru işareti vardı arkadaşlar. Sonrasında ne oldu? Şimdiki muhabbette arkadaşlar artık hiçbir şey gözükmüyor. Yani nickname kısmı bomboş. Eskiden abi bile pratik modu falan vardı yani. Şimdiki dostluk savaşıyla bunu abi kıyaslamayın. Çünkü şimdi dostluk savaşında sadece ne bileyim klandakilerle ne bileyim arkadaşlarınızla falan maç yapabiliyorsunuz. Ve size hiçbir şey sağlamıyor. Fakat abi o pratik modunda şöyle bir şey vardı. Normal maça bağlanır şekilde bağlanıyordunuz. Yani normal sizinle beraber pratik yapmak isteyenlerle beraber maç yapıyordunuz ve kupa kaybetmiyordunuz, kupa kazanmıyordunuz ama altın kazanabiliyordunuz. Bunu da abi yine pratik modunu da Supercell kaldırdı. Şu an sadece dostluk maçı. Sonrasında abi notlarıma bakıyorum. Bunu abi ben de yaşamışım. Hatta videolarımda falan da var. Kalenin arkasında doğmak. Eskiden abi, eskiden diye söylediğim çok büyük bir zaman da bu arada olmadı arkadaşlar. Brawl Ball'da yani futbol maçında oyuncular kalenin arkasında doğuyorlardı. Şu da abi bayağı bir insanı kanser ediyordu bence. Yani mesela şey düşün, 3 kişi aynı anda yattığını farz ediyorsun, tamam mı? 3 kişi abi yatıyor. Ve ulan öldür onu. Lan bir canı var. Hah. Kalenin arkasında doğuyordunuz. Bu da bayağı can sıkıcı bir muhabbetti. Daha abi şeyle söylemek istiyorum. Benim böyle videoya koymadığım bazı şeyler de var. Çünkü koyduğum zaman video abi 20 dakika falan çıkıyor. Sizlerin de benim videoya koymadığım şeyler varsa bu videonun tam altına yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kalenin arkasında doğmak bayağı bence saçma bir durum. Sonrasında abi oyunda videonun başında söyledim ya, biletler kaldırılıyor diye. Etkinlik biletler abi sonlanıyor diye. Önceden Elixir vardı. Yani iksir vardı. Clash Royale'den benzer bir şeydi aslında. Sonrasında Chips and Coins vardı. Biz Elixir'la abi savaşçıları yükseltebiliyorduk. Zaten yine yanlarına fotoğraf var. Savaşçıların seviyelerini tek tek yükseltebiliyorduk. Sonrasında abi Chips muhabbetini abi tam ben hatırlamıyorum. Fakat ne derler ona abi? Kupon şeklinde bir şeydi sanırım. Bunlarla abi bunları toplayarak siz de başka savaşçıları marketten satın alma şansını bulabiliyordunuz. Zaten marketlere satmıyorlardı. Şurada savaşçılar bölümüne tıkladığınızda sizde olmayan Brawler'lar abi çıkıyordu. Siz de eğer chipsiniz yetiyorsa marketten satın alabiliyordunuz. Coins'in de abi manası Şimdiki jeton. Şimdi token diyorlar. Coins. Bu da abi yine kaldırılan muhabbetlerden bir tanesi. Chipsler ve Chips and Elixir'lar sandıklardan bulunabiliyordu arkadaşlar. Bedava sandıklardan bulabiliyordunuz. Zaten yine yanlarına fotoğrafı var. Chips abi tam tekrardan söyleyeyim, hatırlamıyorum fakat oyunda coins var, chips var, elmas var, iksir var. Hani 4-5 farklı şey vardı ve hani ben çok zorlanıyordum. Şaşırıyordum yani neye ne lazım diye. Şimdiki sistem çok daha mantıklı ve etkinlik biletlerinin abi yerine ne gelecek? Fikri olanlar da varsa bu videonun tam altına yazarlarsa çok sevinirim arkadaşlar. Videomu da sonlandırıyorum. Şu an videomun sağında ve sonunda çıkan videoya tıklayarak bir önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Bu videoyu da eğer beğenmişseniz videoya like atarsanız ve alttan kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.